Günaydın. Yine bir ek gıda ile karşınızdayım. Çok isteniyor benden. Bugün Mila'ya kahvaltısında omlet yaptım. Yumurtayı böyle yazın gün aşırı yedirmeye çalışıyorum. Omleti yumurta sarısı ve biraz da kaşar peynir var içerisinde. Çok hafif tuz ekledim. Artık Mila 1 yaşına basacak neredeyse, yani çok yaklaştı. Böyle nadiren işte birkaç günde bir hafif tuz ekliyorum vücudunda tuza ihtiyacı olduğu için. Biraz bir tane, biraz değil bir tane siyah zeytini var. Bir tane şeker domatesi var. Hani böyle küçük domatesler oluyor ya, çeri değil de şeker domatesi. Mila bunları çok sevdi. Biraz salatalık var. Bir de suyu var. Bu şekilde. Normalde ekmek de koyuyorum aslında ama ekmeği artık hiç yemiyor. Tükürüyor sürekli. O yüzden ekmek koymadım. Omleti normal zeytinyağda yaptım. Onu da açıklayayım. Bu şekilde kahvaltısı. Arkadaşlar tabağını hazırlayıp kesip böyle veriyorum Mila'ya. Böyle az az koyuyorum önüne. Yoksa tabağı kaldırıyor. <laughs> Ondan sonra şey yapıyor. Tabaktakileri yerlere atıyor. Hepsini birbirine falan karıştırıyor. Böyle biraz bu ara çok fazla oyun oynayarak yemeye başladık. Sürekli oyun yaparak yiyor. Hadi ye bakalım anneciğim, nasıl olmuş? Domates de ister mi benim bebeğim? Al bakalım, bak domates çok seviyor benim kızım. Şeker domatesi seviyor. Değil mi anneciğim? Şeker domates çok sevdi benim kızım. Ama oynamadan yer misin bir tane? Milacığım. Güzel mi? Lezzetli olmuş mu? Beğendin mi anneciğim? Anne sana güzel mama yapmış mı Mila? Arkadaşlar bir de bir dipnot düşmek istiyorum buraya. Şimdi mesela Mila artık özellikle bu bir aydır falan çok fazla oyun oynayarak yiyor yemeğini. Hani şunu yapmamanızı önereceğim size. Ya benim bebeğim işte oyun yapıyor, her şeyi yere atıyor, yemiyor doğru düzgün. Aa, ben hemen onu alayım veya hemen ben kendim besleyeyim onu. Bunu yapmayın bence. Biraz böyle bekleyin, gözlemleyin, bırakın onu bir incelesin, keşfetsin. Bakın farkındaysanız oynadı oynadı. Yani kestiğim noktalar da var. Bir 4-5 dakikadır falan oynuyor. Anneciğim.
Ondan sonra kendisi istediğinde tadına bakıyor. İstediğinde oyuna devam ediyor. Ben en son kademe müdahale ediyorum. Yani şimdi bırakacağım, yediği kadar yiyecek. Baktım ki sürekli olarak yerlere atmaya başladı. Sürekli olarak oyunu yapmaya başladı. O zaman yavaş yavaş ben yedirmeye başlıyorum. Ya da böyle işte yerken arada, ama ilk başta asla müdahale etmiyorum. Yerken ya da arada veriyorum ben de ağzına. Böyle daha çok kendi yiyerek blw yöntemini yapıyoruz. Blw yöntemine de arkadaşlarım 9. ayda Mila başladı. Hatta ben böyle işte 8 aylık falan yapan anneler vardı. Ben diyordum ki ya Mila herhalde yapmayacak, yani herhalde şey yapmayacak. 9'da böyle 9. ayın hatta sonlarına doğru baktım ki elini alıyor, yiyor falan, başladık böyle. Bebeğiniz blw yöntemi yapmıyorsa, sürekli siz besliyorsanız <laughs> çok da sıkıntı dert etmeyin. Onlar gerçekten istediği zaman kendileri hazır olduğunda her şeyi yapıyor anneleri, her şeyi. Ben de mi yiyeyim anneciğim? Şimdi Mila ara öğününde kuru kayısı ve biraz da kuru üzüm yiyor. Kahvaltıdan sonra biraz oyundan sonra ilk uykusuna yatıyor. Bu arada arkadaşlar hep söylüyorum aslında ama belki bu videoyu ilk defa izliyorsunuzdur beni. Bunlar sadece ek gıdaları. Mila anne sütü almaya devam ediyor. Genel temel besinini de anne sütünden alıyor. Bunlar sadece böyle ek gıda olarak yiyor henüz. %70'ini, ihtiyacının %70'ini anne sütünden karşılıyor. %30'luk kısmını da bu şekilde ek gıdalardan karşılıyor. Bu da ara öğünümüz şimdi. Bundan sonra yine işte bir 30-40 dakika sonra falan anne sütü veririm yine. Ondan sonra ikinci uykusuna yatıyor. İki uyku uyuyor sadece günde. İkinci uykusundan uyanınca da biraz anne sütü ve sonra hemen yemeğini hazırlıyorum. Yemeğini yiyor, akşam yemeğini. <laughs> Anneciğim. Hadi mam, mam, ham. Aferin kızıma. Öpücük atar mısın bir kere? Aferin bebeğime. Aferin. Aferin annem. Annem öpücüğünü yerim. Mila'nın akşam yemeği haşlanmış tavuk var. Bayılıyor haşlanmış tavuğa. O yüzden biraz fazla. Çok seviyor yemeği. Bir de domatesli siyez bulguru var. Bu siyez bulguru da şöyle göstermek istiyorum size. Bir süredir arkadaşlar Aşçı Anne'den alışveriş yapıyorum zaten. Bu şekilde arkalarında yazıyor. 8 ay ve üzeri. Böyle bebeklere özel almıştım. Böyle yapıyorum. Domatesli yapınca seviyor Mila da bulguru. Bulgur pilavını. Şurada da yoğurt olacaktı. Hatta <laughs> şöyle göstereyim burada. Yoğurdu ama biraz garip olmuş. Yani tadı da biraz... Ben mayalıyorum yoğurdunu Mila'nın da. Cam şeyini Ikea'dan aldıklarımı halısında unutmuştuk Mila'nın. O yüzden buna yapmıştım. Bunda da herhalde tam ölçüsünü ayarlayamadım.
O yüzden biraz beğenmedim tadını ve kıvamını. O yüzden koymayacağım. Ne kadar çok o yüzden <laughs> dedim değil mi? Şimdi Mila akşam yemeğini yesin bakalım. Arkadaşlar bu ara hep böyle kaşığı alıp kendisi yemek istiyor. Sanırım kaşıkla yemek yemeye çalışmayı öğrenmek istiyor ama ilk olarak çataldan başlamak gerekiyor diye biliyorum. Böyle oynamakla yemek arası bir şeyler yapıyor. Tabii ki bu ayda, özellikle bu 11. ay ve 12. aylarda sadece kaşığı tutup hani işlemini bile bilmeleri güzel bir şeymiş. Yani kaşığı tutup oynamaları bile bir şeymiş ki Mila kaşığı bandırıp ağzına vesaire de götürüyor. <laughs> Bandırıp dedim yani dokundurup ağzına götürüyor. Hadi kaşığınla ye anneciğim. Geldi. <laughs> Al bakalım burgurunu. Aferin kızım, o benim. Acıkmış benim kızım. Acıkmış. Hadi bakalım ama ne güzel açtın az önce. Peki. Şimdi olur mu? Şimdi olur mu anneciğim? Az önce öyle. Hala mı? <laughs> Tokuşturalım mı kaşıklarımızı? Ama geliyor şimdi. Mila yesin mi? Ham! Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Aa! Hı, bakın. Ağzına götürüyor kaşığı. <laughs> Çok mu lezzetli? Ben de mi yiyeyim? Tamam. Ham. Ver ben de yiyeyim. Açtım ağzımı. Ver bana da ben de yiyeyim. Bana da ver bakalım kızım pilavından. <laughs> Oh anneciğim her yer battı, her yer. Ben de yiyebilir miyim pilavından? Ham. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zorlamıyorum. İstediği zaman oyunlarla vesaire yedirmeye çalışıyorum. Ben de yiyebilir miyim Milacığım? <laughs> Çok lezzetli gözüküyor. Bana da verir misin? Bana da verir misin? Tavuğundan ye anneciğim. Hadi kaşığını bıraktı artık. Aa, ham. Annesini de besliyor ya benim kızım. Ham. Peki sen yemek ister misin biraz bulgur?
Ham nam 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 nam. Gerçekten çok taklitçiler. <laughs> Ne yaparsam onu yapmak istiyor. Biliyorsunuz ki çocuklar söylenene değil taklit edileni yapıyorlar. O yüzden bir şey yapmasını istiyorsanız ilk önce siz yapın. Sonra zaten o yapacaktır. Hadi anneciğim bak, anne daha yemek yapacak ama. Ama bu kimin bulguru? Çok da güzelmiş. Annesi domatesli yapmış kızına. Nam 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 nam. Şimdi Mila'nın muhallebisini yapıyorum arkadaşlar. Bu akşam gece yatmadanki olan muhallebisi. Gece uyumadan önce, yani bir 20-30 dakika önce uyumadan önce yapıyorum muhallebisini. Rengi neden böyle diyecek olursanız eğer ki keçi boynuzlu muhallebisi. Ben bunları Aşçı anneden alıyorum. Şimdi size göstereyim. Hatta göstereceğim hatta. Böyle direkt muhallebi olarak hem bebeklere özel olarak geliyor. Hemen direkt işte kavanozuna dolduruyorum ve rahatlıkla kullanıyorum ben bunları. Gerçekten çok memnun kaldım. Bir de bazı farklı şeylerini de kullanıyorum. Onları da gösteririm. Ben muhallebisini yaparken Mila da burada magnetlerle <laughs> oynuyor. Kim var orada? Anne mi? Baba mı? Kimler varmış orada anneciğim? Anne, baba. Evet, o baba. Evet, baba. Anne nerede? Anneyi de göster. Anne. Anne nerede? Anneyi göster. Anne nerede? Evet. Evet. Aferin kızıma, şimdi göstereceğim. Neredeymiş annesi? Bakın buradayım. <laughs> Doğru gösterdi, babası da burada. Aferin bebeğime. Çak. Çak hadi. Çak Mila. Çak. Çak anneciğim. Çak oley. Çak. Öpücük at bir de, öpücük. Ah yerim. Arkadaşlar keçi boynuzlu muhallebisi bu Mila'nın. Şöyle göstereceğim. Çünkü bana hep nasıl yaptığım çok fazla soruluyor muhallebileri. Bakın bu kaç aymış? Artı 8 ay. Yani keçi boynuzlu olanı artı 8 ay ama şurada sade muhallebisi de var. Onu da göstereceğim. Bu sade muhallebisi artı 6 ay. Yani bunu. Aa, bu pirinç unu, pardon. <laughs> Bu sadece pirinç unu. Bazıları karışık oluyor. Bu pirinç unu artı 6 aydan sonra kullanabiliyorsunuz. Doktorum bana pirinç ununu da normal muhallebileri de kullanabileceğimi söyledi. Çok fazla kaçmadan olarak. Bu da keçi boynuzlu muhallebi karışımı. İçerisinde neler var göstereceğim. Anneciğim, anneciğim bunu göstereyim. Sen bunu tut.
Şimdi tam durum buğdayı irmiği, tam pirinç unu, keçi boynuzu unu %12'ymiş. Alerjen uyarısı, gluten içeriyor. Pişirme önerileri de 1,5 yemek kaşığı muhallebi karışımına 1 su bardağı su ilave ederek kısık ateşte karıştırarak pişiriniz diyor. Kaynama başladıktan 2 dakika sonra ocaktan alınız. Muhallebi alınınca üzerine bir tarçın meyve püresi veya parçacıkları veya taze sıkılmış meyve suyu, anne sütü bebeğinizi tüketiyorsa bir ölçek, annem. Bir ölçek kuru formda formül mama, yoğurt gibi ilavelerle muhallebiyi zenginleştirebilirsiniz. Tabii ben keçi boynuzu olduğu için içerisinde eklemiyorum. Bazen muz ekliyorum. Anneciğim <laughs> nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Şu an kavanozunu aldı. Arkadaşlar bir de ben muhallebileri daha önceki videolarımda da söylemiştim ama belki bu videoyla beni tanıyacaksınız. <laughs> Belki bu videoyu ilk defa izleyeceksiniz. Şöyle cam kavanozlara koyup da buzdolabında saklıyorum. Böylelikle tazeliğini koruyormuş. Ben şey yapıyorum. Buna bir bardak bir su bardağına 2 tatlı kaşığı koyuyorum. Biraz çünkü Mila kıvamlı seviyor, sıvı sevmiyor. O şekilde yiyor. Ve onları dediğim gibi buzdolabında saklarsanız eğer ki tazeliğini koruyor. Ben şöyle Aşçı Anne'den diğer aldıklarımı da göstermek istiyorum. Şöyle bulgur pilavı var. Çocuklara özel. Pilavlık bulgur bu şekilde işte enerjisi, yağı, proteini, tuzu vesaire her şey içerisinde yazıyor ve kaçıncı aydan itibaren kullanacağınız da yazıyor. Artı 8 ay. Ben Mila'ya uygun olarak aldım zaten. Şöyle bebeklere özel pirinç var. Bu da Çoruh Vadisi pirinci. Bunu da artı 6. aydan itibaren kullanabiliyorsunuz. Direkt pilav olarak yapmak değil de işte sebzelerin içerisine biraz ekleyebilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Ve makarnası var. Mila böyle sebzeli makarnayı seviyor. Sade vesaire de var. Bu da artı 8 ay. Anneciğim. Bu şekilde yani aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz Aşçı Anne'de. Bu da siyez bulgur arkadaşlar. Yine 8 ay ve üzeri için. Ben aşağıya internet sitelerine bırakacağım. Oradan girip de alışveriş yapabilirsiniz. Telefonu şu an Mila'nın mama sandalyesinin alt rafına <laughs> koydum. Mama sandalyesi bu şekilde de değerlendirmedim demem. Bu videoyu burada kapatmak istiyorum ama kapatmadan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ben bu yaptığım tarifleri tamamen işte kendi çocuğuma göre, nasıl desem size, kendi çocuğumun ayına uygun yapıyorum arkadaşlar. Hani sizin bebeğinizin alerjisi olabilir, bazı şeyler alerji olabilir. Her şeyi 3 gün kuralına uyarak yapıyorum. Mesela domatesi daha yeni 3 gün kuralına uyarak vermeye başladım. Yani her yeni denediğiniz şeyi size tavsiyem olsun, 3 gün kuralına uyarak verin bebeğinize de. Herhangi bir alerji vesaire olmaması açısından da konuşmak istiyorum. Bebeğinizin alerjisi olabilir. Bazı besinlere hani alerjisi varsa lütfen denemeyin. Yani lütfen kullanmayın. Benim bebeğimin hiçbir alerjisi yok. Ayına uygun, doktorumuzun önerileriyle, benim kendi araştırmalarımla, elimde bulunan kitaplardan örnekler alarak, elimde bulunan kitaplardan bir şeyler üreterek, onlara benzer şeyler yaparak bu şekilde tarifler çıkartıyorum. Sen bir şeyler söylemek ister misin?
Şimdi elinden alacağım onları, ağlayacaksın. Şimdi Mila'nın muhallebisi soğuyor. Soğuduktan sonra biraz oyunlarla vesaire yedireceğim. Çünkü çok fazla <laughs> sevmiyor muhallebiyi. Ah. Aa. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı bir video olmuştur sizlere. Bir dahaki tariflerde, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.